Merhabalar, ben Deniz Duman. Facebook reklamları eğitimine devam ediyoruz. Temellerimizi güçlü bir şekilde attığımıza inanıyorum ve adım adım doğru bir rotada ilerlediğimize inanıyorum. Umarım sizler de bu adımları es geçmeden notlar alarak ilerliyorsunuzdur. Şimdi bu videomuzda reklamların artık içine gireceğiz ve artık yavaş yavaş Facebook reklamlarını görmeye başlayacağız. Bu aşamaya kadar çok fazla Facebook reklamlarını, paneli vesaire görmedik. Şimdi yavaş yavaş görmeye başlayacağız. Bir önceki videolarımızda ne demiştik arkadaşlar? Facebook'un iskeletini oluşturan 3 tane temel parça var demiştik. Reklam tipi, reklam hedeflemesi ve reklam kreatifleri. Ve ilk olarak reklam tiplerinden size marketing funnel üzerinden aktarımlar yapmıştım. Hangi reklam tipleri var? Hangi reklam tipleri marketing funnel'ın hangi aşamasına ait ve hangi reklam tiplerini ne amaçla kullanıyoruz? Sıcak kitle, soğuk kitle, ılık kitle nedir ve bu kitlelere hangi reklam modelleri üzerinden ulaşmamız gerektiği ile alakalı açıklamalarda bulunmuştum. Bunları teorik olarak bulunduk. Tabi panelin içine girdiğimiz zaman da tekrar göreceksiniz ve öncesinden bu temeli aldığınız için sizlere daha yararlı ve daha akılda kalıcı olacaktır. Şimdi bundan bahsettik reklam tipinden. Reklam kreatiflerine şimdi geleceğiz ve reklam kreatiflerinin neye benzediğini göstereceğim. Yani aklınızda Facebook reklamlarıyla daha önceden hiç teması olmayan, bu platforma yeni girmiş olan bir insanın kafasında yavaş yavaş canlanacak Facebook reklamlarının neye benzediğiyle alakalı. Burada da bahsettiğim gibi görsel, video ve metin reklamları çıkabiliyoruz. Şimdi gelelim hemen. Burada arkadaşlar reklam formatlarında 4 temel başlığa ayırdık bu konuyu. Video, görsel, döngü ve koleksiyon reklam formatları vardır. Yani 4 tane temel formatta reklamımız vardır. İsterseniz Facebook'un kendi panelinin içine girip buradan örneklere bakalım ve Facebook'taki bu farklı reklam formatlarının neye benzediğini görmüş olalım. Şimdi Facebook'un çok güzel bir blueprint paneli var arkadaşlar. Facebook'ta öğrenmek istediğiniz her konuyu bu panel üzerinden öğrenebilirsiniz. Burada bu görmüş olduğunuz linke tıklayarak Facebook reklamları kılavuzuna erişebilir ve Facebook reklamlarının neye benzediğini görebilirsiniz. Örneğin sizlerle bir iki tane örnek yapmak istiyorum ben. Videoya mesela girelim. Ne diyor? Ürün özelliklerini sergileyin. Ses ve hareket öğeleri sayesinde insanların ilgisini çekin. Video reklamları için teknik özellikleri alın. Şimdi arkadaşlar her reklam formatının bazı kuralları var. Yani siz kafanıza göre video ekleyemiyorsunuz. Kafanıza göre görsel vesaire ekleyemiyorsunuz. Facebook bunları bir kurala tabi tutuyor ki düzenli bir reklam akışı olsun. Karman çorman şeyler olmasın. O nedenle ilk etapta hangi reklam formatında çıkacaksak bu sayfaya gelip bu reklam formatının gereksinimlerinin ne olduğunu iyice öğrenmemiz gerekiyor. Ben video reklamı çıkacaksam bir video için aranan özelliklerin ne olduğunu buradan bakmalıyım. Video reklamları için teknik özellikleri alına tıkladım. Burada arkadaşlar açılan panelde video reklamlarıyla alakalı bütün detaylar yazıyor. Burada bakın video reklamlarıyla alakalı size örnek bir tane reklam gösteriyor. Burada siz birbiri ardına akan resimlerden bir video da oluşturabilirsiniz. Ayrı araçlardan video oluşturarak bu videoların üzerine yazılar yazarak bir video da oluşturabilirsiniz. Ses de kullanabilirsiniz bu arada.
Gördüğünüz gibi ses efektini de reklamlarınızı ekleyebilirsiniz. Burada da videoların tasarım özellikleriyle alakalı uymanız gereken bazı boyut özelliklerine sahip olabilirsiniz. Mesela ne diyor? Video en boy oranı 9:16 ile 16:9 olmalı diyor. Tavsiye edilen çözünürlük, dosya boyutu, en fazla maksimum ne kadarlık boyut olması gerektiği, videonun maksimum ve minimum uzunluklarının ne kadar olması gerektiği gibi bütün detaylar burada yazıyor arkadaşlar. Şimdi ben size burada adım adım her reklam formatının özelliklerini papağan gibi okursam bu hem sıkıcı olur hem sizin de vaktinizi çalmış olurum. Burada sizin ulaşacağınız kaynak açık açık yazıyor. Dolayısıyla bunların tekrar üzerinden geçmenin gereksiz olduğunu düşünüyorum. Görsele girelim. Bir de görseli gösterelim. Görselde de bu şekilde arkadaşlar görsel resim formatında reklamlar çıkabiliyorsunuz. Burada tasarım formatlarıyla alakalı size yine oranlarla alakalı uymanız gereken bazı kurallar gösteriyor. Mesela ne diyor burada? %20'den daha fazla yazı içeren görsellerin yayını kısıtlanabilir diyor. Ama yeni bir güncelleme ile Facebook artık bu kısıtlamayı da kaldırdı. Görsel en boy oranı, başlık karakteri, açıklama karakteri sınırı gibi bütün özellikler, teknik gereksinimler vesaire hepsi burada yazıyor arkadaşlar. Mobilde çıkacaksan bu oranlara sahip olması gerekir gibi özellikler burada karşımıza çıkıyor. Peki döngü ne demek? Reklama giriyorum. Döngü de Facebook cep telefonunuzdan görmüşsünüzdür. Kaydırarak bir sonraki reklam modellerinde görebileceğiniz ya da sizin eklediğiniz, peşi sıra eklediğiniz resimleri kullanıcıların kaydırarak ulaşabileceği bir reklam modeli arkadaşlar. Burada da yine teknik gereksinimlerine ulaşabilirsiniz. Eğer çok kaybolduysanız, ya bu reklam modelini ne amaçla kullanmalıyım, nasıl işime yarar gibi çok kaybolduysanız, ki bizim temel mantığımızla ilerlediğiniz takdirde videolarımızı baştan beri izlediyseniz bu kesinlikle böyle bir sorunuz olmayacaktır. Ama böyle bir sorunuz da varsa burada zaten Facebook'ta size yönlendirici içerikler sunuyor. Diyor ki mesela bu reklam modelinde genelde erişim amaçlı kullanmakta fayda var diyor. Aynı şekilde diğer marka bilinirliği, trafik reklamlar için de kullanılabilir diyor. Yani bunları bu amaçlarla kullanabilirsin bu reklam modelini diyor. Koleksiyona geçelim. Koleksiyon da aslında ürünlerinin satışını yapmak isteyen e-ticaret firmalarının ya da bir ürünü satıyorsanız onların ürünlerini parçalar halinde sunduğu bu şekilde fiyatlarının yazılı olduğu bir reklam modeli arkadaşlar. Yine bu linkte, buradan linki görebiliyorsunuz, yazıyor. Eğer bu şekilde bir reklam modeli çıkacaksınız, bu alana girip öncelikle gereksinimleri okumanız gerekiyor. Buradan siz reklam oluşturun butonuna tıkarsanız Facebook panelinin içine giriş yaparsınız ve oradan bu reklam formatında nasıl hareket edeceğinizle alakalı Facebook'un sizi adım adım yönlendireceği bir panele ulaşırsınız. Gördüğünüz gibi Facebook bizi hemen reklam panelinin içine attı. Burada Marketing Funnel'dan hangi amaca hitap ettiğimle alakalı seçimi yapıp süreci başlatabilirim, reklam sürecini.
Tabii biz henüz panelin içine geçmediğimiz için bu konuda herhangi bir işlem yapmıyoruz. Panelin içine geçince zaten hiçbir yerde görmeyeceğiniz detayda adım adım her şeyi göstereceğim sizlere. Hemen slaytımıza geçiş yapalım ve bu videoyu da burada sonlandıralım. Bir sonraki videomuzda görsellerle alakalı ilham alabileceğiniz, kaliteli görsellere nasıl ulaşabileceğiniz, size fikir verecek görsel fikirleriyle alakalı bir içerik paylaşmayı düşünüyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.